Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Mart ayı tabak fallarınızı yapıyorum Yay burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi şöyle bir bakalım Yay burcu senin için neler söyleyeceğim. Evet, evet. Aslında burada bütün e, yani e, gücünü, enerjini e, yaptığın işine odaklandığın bir süreç olacak. Neyle uğraşıyorsan bütün gücün, emeğin onunla uğraşacaksın. Ama burada da bayağı bir böyle ters giden durumlar mı var? Bir yola çıkacaksın, bir terslik mi yaşayacaksın, bir aksilik mi yaşayacaksın? Ama bu bir, bir yani anlık olacak ve geçici bir süreç olacak gibi gözüküyor. E, yine baktığımda aslında burada daha böyle sağlam, böyle hayatında sağlam bir kurp, yani böyle kurpundan tutunca hani tepsi, başka şeyler, her şeyi yukarı rahat kaldırırsın. Hayatında bir sağlamlık istediğin bir süreçte, yani hayatını belki de sağlam bir yerde görmek istiyorsun. Daha iyi yerde görmek istiyor olabilirsin ve bunu göreceksin. Bakın burada çok büyük bir sağlamlık var. Yani ne, ne ile ne istiyorsan bu senin hayatına yavaş yavaş zaten girecek ve girmiş de olabilir. Hayatını daha sağlamlaştırmak, daha sağlam maddi manevi belki sağlamlıkta görmek isteyebilirsin. Ya da önüne her ne engel çıkarsa çıksın, yani o engelleri aşmak için, itmek için bir kuvvet, bir enerji ihtiyaç ne duyuyorsan buna odaklı olacaksın ve bununla, bununla ilgileneceksin. Evet, belki bir yola gittin, geldin, bir aksilikler yaşadın, istediğin şekilde olmadı ama daha sonra hani umudunu yitirmeyeceksin ve yine de umut edeceksin, dua edeceksin. Belki de e, bunun için e, ne bileyim ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Belki birine bir e, gönlünü alır, birine e, sadaka verebilirsin ya bir çocuk sevindirebilirsin ki bu aylarda sana belki bu çok çok iyi gelecek. E, belki dileklerin kabul olacak. Özellikle ne istiyorsan bu konuda bol bol e, dua edebilirsin. Dua kapın açık. Belki duaların duyulacak da olabilir diyebilirim. Evet, bu konuda kendini böyle hani yani gücünü, enerjini küçümseme burada özellikle. E, neyle ne yapmak istiyorsan veya neyle uğraşmak istiyorsan da uğraş, buradaki durum. Sonu yani sağlam temellere oturacak bu durum gözüküyor. Evet, baktığımda aileden dışarıdan gelen bir haber veya dışarıdan gelecek bir kişi gözüküyor arkadaşlar.
Yine e, burada özellikle hani eğer bir haksızlığa uğradınsa, yani bir iftira gibi veya bir hakkın yenildiyse e, bu konuda e, sen ne kadar mücadele ettinse, eğer gerçekten burada haklıysan bu sonunda haklı olduğun veya haksızlığa uğradınsa ha, bu ortaya çıkacak bir şekilde bu konuda rahat ol diyor. Yani kendini burada kesinlikle bazı bu durum belki aksilikleri getirebilir, ertelemeleri getirebilir, terslikler yaşamış olabilirsin ki bakın böyle ters duruyorsun. Bir şey ondan sonra ama bu durum düzelecek diyor. Yani bu durum bir şekilde düzene girecek diyor ki buradaki kurpun sağlamlığı bu olay düzene girecek diyor. Yani önünde büyük bir engel de olabilir. Büyük bir engel çıkartabilirler, zorluk çıkartabilirler. Göze biraz daha nazara ve göze de çok fazla geldiğiniz e, gözüküyor. Ama bu durum e, ne olursa olsun sen de burada e, en, enerjini ve e, istediğin şeye vazgeçmesen hepimiz bir engellere takılıyoruz burada. Kararlı duruş sergilemek önemli. E, bu sen kararlı duruşta sergilediğin anda tabii ki zorluklar hepimizin hayatında var. Sen de burada tabii ki bu zorlukları e, uğraşırsın, yorulursun, evet çabalarsın ama aşabilirsin. Niye aşamayasın? Evet. Yani buradan yani hani anlatmak istediğim aslında bakıldığı zaman ne istiyorsan ona ada, yani kendini ada, ona iste, yani onun için çabala. Evet. Burada biraz kesik kesik yollarım var. Yani birine gidiyorsun, hani bir süre sonra birine gidiyorsun gibi böyle veya yarım yarım kalmış işlerin var gibi gözüküyor. Bu da belki de Mart ayında bunları toparlamaya çalışabilirsin, düzeltmeye çalışabilirsin hayatınla ilgili kararlar alabilirsin gibi de gözüküyor buradaki durum. Evet. Burada oturabilirsin, bir insanın kafası veya bir şey gelmiş böyle bir çok farklı bir şekilde göz izliyor olabilirsin. Bir küre varmış gibi önünde, yani daha böyle dikkatli bir şekilde bakabilirsin. Burada bir böyle bir kalp, yani aşk da var. Anlatabildim mi? Yani burada aile içinde sevdiklerine bakın, kuş var. Yani kalbe kuş getiriyormuş gibi. Ee, böyle baktığımda yine bir kuş resmini aldı. Yani haberler var olabilir, haberler gelebilir. Ondan sonra e, sevdiğim kişiden haber alabilirsin, iletişim kurabilirsin. Aşkla ilgili hani böyle hayatına dokunabilir veya sevdiğin insanla e, daha böyle iletişimi ilerletebilirsin, dediğini yaptırmak gibi veya iletişim kurmak gibi, birlikte hareket etmek gibi evliyseniz veya Bekarsanız sevdiğiniz kişiyle bir iletişim kurma isteğinizin de olacağı ve birlikte gözüküyor. Bu da nedir? Sevdiğin kişiye değer verdiğini, onun ne kadar e, değerli olduğunu, belki onun ne kadar eşsiz olduğunu, ne, onun ne kadar önemli olduğunu e, gösterebilirsin veya o da sana aynı şey duyguları yaşatabilir, gösterebilir bu süreçte gözüküyor diyebilirim. Biraz daha aile içinde e, birbirinize olan davranışlarınız, biz birbirinize olan tutumunuz e, bu konuda e, sizi e, evliliğinizi veya e, nasıl kurmak, nasıl ilerletmek istiyorsanız öyle ilerleteceksiniz. Karşınızdaki kişi tamamıyla e, Mart ayında e, yelkenleri suya bırakmış şekilde size kendini bırakacak gibi gözüküyor. Evet. Maddi bakımdan da baktığımda aslında geliriniz var yani bakın dışarıdan gelirleriniz var yani bir şekilde geliriniz akıyor yani ama tabii giderleriniz de oluyor. Yani belki elinizde bir para kalma, birikim yapmak istiyorsunuz ama bu Mart ayını da biraz kış aylarını atlatırsanız siz kendinizi daha bir o zaman rahatlayacaksınız bir şekilde gözüküyor. Bu kadar da kötü değil yani geliriniz var yani geliyor ve işinizi, işinizi gücünüzü hallediyorsunuz. Bakın bir kalp de buradan gözüküyor. Burada da iki tane peş peşe gelen kısmetler ve ayrıca dışarıdan da bir insanın e, dikkati üzerinizde olabilir gözüküyor. E, ben burada neye emek veriyorsanız, neye değer veriyorsanız bu size Mart ayında katlanacak yani bakın. Birin üzerine iki, üç konulacak yani. Değer verdiğiniz şey gerçekten değerlenecek. Değer verdiğiniz, uğraştığınız şey iki misli katlanacak. Emek neye veriyorsanız, neye çabalıyorsanız emeklerinizin karşılığını kat kat göreceksiniz. E, Yay burcu gözüküyor. Yani ben burada emeklerim karşılığını alabilir miyim? Görebilir miyim? İşte efendim bu durumlarla ilgili nasıl olabilir? Bunlar olacak yani. Anlatabildim. Bu durumlar olacak. Rahat ol. Ondan sonra sen neyle uğraşıyorsan, ne, nasıl çabalıyorsan yine de çabala. Evet arkadaşlar söyleyebilirim. Bir bakalım, bakalım, bakalım. Aslında burada bakın yollarınız da var da kapılarınız da açık ve e, söyleyebilirim. Kapılarınız da açık, kısmetleriniz de var yani. Kısmetlisiniz, nasiplisiniz.
Yani biraz hani bazen haber alırsınız, bilmem efendim bir, bir şey duyarsınız. Hani burada bir deve kuşu gibi kafanızı kaldırmışsınız yukarı doğru böyle. E, fark edersiniz, görürsünüz. E, gerçi aydınlık çıkmış ama ha, burada diyor ki yani e, fazla yorum yapma veya fazla e, tarafsız kal olaylar, durumlar karşısında. Gör, anla ama fazla katılma, fazla e, dışarıdan sadece gözlem yap, gözle ama fazla e, o, o durumun içine e, dahil olma diyor. Güzel çıktı. Ben bilmiyorum, beğendim. E, veya üzerine çok fazla şey alma diyor buradaki durum. Sen sadece yalnız hissedebilirsin bu süreçte. Dışarıdan görününde belki yalnız gözüküyorsun ama aslında uğraştığın bir sürü şey var. Yalnız değilsin ve uğraştığın kişiler, durumlar var. Yani burada emek verdiğin durum, kişiler, kişi olabilir. Bakın burada kişi olabilir. Dört kişi gibi, beş kişi gibi veya emek verdiğin, değer verdiğin, uğraştığın işin olabilir. Ne ilgisi? Ama ben burada e, sizin iyi olacağınızı düşünüyorum. Daha istediğiniz şeyin elde edebileceğinizi düşünüyorum. Dilerim de öyle olur. Mart ayı sizin için ama özellikle e, dua etmeyi ve istemeyi e, asla unutmayın. Önünüze engel de çıksa vazgeçmeyin diye diyor bence e, özellikle söyleyebilirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.